Where are you? Geldi. <laughs> Neredesin?
Ha, bak tamam da.
<laughs> Oo! Aldık. <gasps> Allah! Paramparça ederiz seni, üstümüze gelme. Ne oluyor? Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bir kaçmazlar.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Granny.
Yepyeni bir moda başlıyoruz. Hello Granny. Yani bildiğimiz Granny'nin haritasını oynuyoruz. Ama içeride Hello Neighbor var. Hadi oyunumuza geçelim. Yusra. Ay kan. Kapıda kapıda. Oo!
Ateş ateş ateş.
Kızım bir şeyimiz yok. Allah! Girdim içeri. Çık dışarı çık. Çıktık tamam. Al şunu yerden. Ay vuramadım ya. Yusra direkt yakaladı. Şuradan gidelim. Kapıyı aç. Nerede o? Kapat kapat kapat. Çekmecelere bakalım.
Baba.
Geliyor. Bıyıklı nereden geldin sen? Tak diye geliveriyor. Şunu at şuraya. Fırlatalım da kaçalım bir yerden ya.
Oh.
Nereden çıktı o öyle ya?
Sıkıntı az.
Geldi. Geldi. Duydun mu? <laughs> Where are you diyor. Burada ne varmış? Şuraya at. Aa, burada bir kutu var. Yusuf, bu kutu açılmıyor mu kızım? Oo! Aa, silah bulduk. Neredesin? <laughs> Where are you?
Kalbi, kalbim yüz küt küt atıyor.
Neredesin? Bıyıklı gel. Yusra. Geliyor geliyor geliyor. Oo, bir dakika diyor, yok diyor. Bir dakika sonra tekrar gelecek diye. <laughs> Silah bulduk bakalım. Sen düşün artık gerisini.
Ay.
Şurada ne varmış? Yusra bak, burada bir şeyler var kızım. İçeri eğilerek mi giriyorsun?
Where are you?
Where are you? <laughs> Neredesin diyor. Silah seç. Vallahi her yerden gelebilir. Burada bir şey kaldı mı? Yok. Bu harita var ya. Burası açıldı. Bura nere?
Wow.
Oo, Yusra kocaman bir et var. Yer misin kızım? <laughs> Ay, sıkıştık buraya.
Oha.
Canım çık çık.
Ah.
Sıkıştık ya. Şuradan hemen kaçalım. Şuraya ateş et.
Oh.
Düştü. Oo, bir karga var burada. Karga kardeş bir yardımcı olsana, konuşmuyor mu sen? Yok, konuşmuyor.
Karga, karga abi.
Oo, aşağıya iniyor. Bura açılmıyor mu?
Neden?
Aa, bak orada bir yer var. Açıldı.
Bu ne? Bu ne?
Ah.
Manken kardeş ne yapıyorsun sen burada? Bu ne, bu tuzak mı?
Ana manken.
Where are you diyor ya. Bırak bizi peşimizi. <laughs> İsra çok tatlı konuşmuyor mu? Bak orası açılıyormuş. O zaman yukarı çıkalım hemen. Where are you diyor. Nerede? Nerede? Seni görebiliyorum diyor Yusra. I see you diyor. Bizi görme lütfen ya. Bura neresi?
Nasıl?
Geliyor. Bura neresi? Bak şurada bir yer var.
Oha. Aç.
Silah nerede?
Aa, aa hatırlıyorum.
Of, hatırladım mı Yusra Granny'den kızım? Şunları şuraya biriktirelim, ne dersin? Şunu da at şuraya. Bura açılıyor mu? Açılıyormuş. Aa, kart lazım diyor.
Ay ya.
Kart alacağız buraya. Şurayı açalım. Ses yaptık. Neredesin? Gelme. Gelme. Bunun alt katı da vardı.
Oy.
Oo, oo. Bu arabayı tamir edip gideceğiz galiba buradan. Ne dersin? Bura nere?
Bu araba tamir mi?
Bura nere?
Oh. <laughs>
Bu ne?
Anne.
Oo, bu Yusra burası sağını kızım. Bizi görüyor mu?
Nasıl ama?
Yusra bilmiyorum. Seni görüyorum diyor. Bizi görüyor mu gerçekten? Bura açılıyor mu?
Nasıl görüyor anlamadım.
Seninle oynamak istiyorum diyor. Allah! <laughs> Vurdum, bir tane kayboldu. Hemen girelim.
Orada nasıl görebilir?
Yusra burada her yerde bir şeyler var kızım bak.
Oh.
Burada var.
Oh.
Şuralarda. Ne düştü?
Oh.
Aa!
Ne?
Tornavida. Aşağıda bir yer vardı, orayı açacağız.
Aa evet.
Tamam mı?
Tamam.
Şurada ne var? Bura açılmıyor.
Çok garip.
Burası. Bak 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 bak, bunu alacağız.
Aa. Ne diş?
Yusra et var burada.
Evet.
Bura neresi? Bu kapı kilitli. Buradan bak bakalım nerelere gidiyor.
Vallahi Allah.
Burası. Çekmece mi bunlar? Hayır, açılmıyor.
Hayır.
Ha, çekmece. Aç bakayım. O kadar gizli ki.
Aa, her yerde şey var.
Her yerde bir şey var burada. Burada ne var? Malzemeleri aşağı götürelim. Bak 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 bak, her şey düşüyor bak.
Allah Allah.
Buraya girmemiz gerekecek. Şu yukarı çıkalım mı, ne dersin?
Oo.
Geldi. Geldi. <laughs> Nereden çıktı ya? Sakallı neredesin? Gelme. Gelme gelme. Gelme gelme gelme. Allah kayboldu, tamam tamam.
Hı?
Uuu, üstümüze geliyordu. Burada ne varmış?
Aa! Bir şey buldum.
Tornavida mı?
Aa, burayı açtı. Bura nere? Bak içinden bir şey daha çıktı.
Yusuf bunları en alt kata götürelim mi kızım? Orada biriktiriyoruz ya. Hemen aşağı inelim. Ama silahsız inemeyiz. Yoksa hemen geliyor Hello Granny'miz. Bunu kullanacağız. Bunu at. Bunu da buraya koy. Dur bakayım şu parçaları birleştirebiliriz. Bu burada dursun. Parçaları birleştirecektik galiba. Araba neredeydi? Araba aşağıda. Şurada birleştirelim.
Oo! Uhu! Bak bak duydun mu? Pat pat atıyor. Ama silahımız var zaten.
Oh.
Yusra seni görüyorum diyor gene.
Nasıl?
Geldi. Kızım ne bileyim ben nasıl, adamın evi kamera mı yerleşti? Geldi. Uhuhu! Sakallı hayırdır sen ya? Sen ne yapacaksın sen? <laughs> Oo!
Ha, ben kamera.
Ya burayı unuttum bak, buradan aşağı düşüyorduk. Orada ne var? Bak burada bir şey var. Bir yere gidiyor. At şunu aşağı. Şu karşıya geçeceğiz. Burada bir şeyler var. Şuraya gidelim. Aa, banyoya çıkıyor burası. Banyoda ne var?
Of.
Aa bak çark var. Geldi. Vallahi billahi geldi. Neredesin? Gelme. <laughs> Vurduğumuz gibi gitti, gördün mü? Hemen aşağı kata inelim tekrardan. Malzemeleri buraya biriktiriyor. Şunu alalım. Şurada bir yer vardı Yusra, hatırladın mı kızım?
Hı hı.
Bak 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 burası. Bura burayı açar mı ne dersin? Açtı. Aa! Bunu da aldık.
Elhamdülillah.
Ses geliyor. Nereye gideceğim şimdi? Aa burada da bir şey var. Bunu da alalım. Yusra o arabayı tamir edeceğiz kızım.
I see you.
I see you diyor gene ya. Deme şu harf lafları bize ya. Aa.
Görüyor mu?
Bunun içinde bir şey var mı? Var. Bu ne?
Ses geliyor.
Aldım. <gasps> Huu, derin bir nefes aldım. Bu tarafa gittik mi? Gittik. Buralara bir şeyler koyacağız. Bakayım. Şunu koyalım mı şuraya bir? Abi işe yaramadı. Bıyıklının şeyi. Gelme. Sakın gelme. <laughs> Bak görüyor bizi burada. Şu kitap bu neyin nesi ya? Ne oldu belli değil. Kumanda. Kumanda bu kumanda.
Nasıl?
Nereye açıyor? Nereye açıyorsun sen? Bir şey oldu. Duydun mu sesi? Bunu nereye yapacağız?
Buradan kablo gidiyor baba.
Kızım kablo nereye gidiyor bilmiyorum ki.
Ne?
Göstermiyor.
Yukarı mı?
Bak burada bir şey var.
O.
Bunu alalım oraya mı şeye koyacağız acaba? Bak bu aşağıdaki tabloyla aynı. Onu düşürdük tamam. Burada ne var? Burada bir kitap var. Kitabı aşağı mı koyacağız? O yere koyacağız. Gidelim mi orası? Neredeydi? Nereden bulmuştuk orayı biz? Şurası.
Ne oluyor? Yusra bu neydi?
Hello neighbor.
Hello Neighbor çıktı. Vay canına. Başka ne yapacağız?
Hello neighbor yakalamış.
Kızım nerede bu? Geliyor.
Hello neighbor almış.
Gelme sakın. O neydi ya?
Hello neighbor çıktı baba ama nasıl?
Kızım ben ne bileyim bak. Onu gerçekten ama bu kumanda. Aa, kapı açılmış. Niye giremiyoruz? Aa, bir şey verdi. Bu ne ya? Kapıyı nasıl açtık ki biz? <laughs> Ben anlamadım. Bana çok değişik bir şey oldu ya. Gelme. Nereden geliyor?
Kumandaya.
Kumandayı alacağım. Aa, nereden gel? Of be. Tamam aşağı inelim, aşağı inelim. Şunu koyalım şuraya. Dünya malzeme oldu ha. Ama şunu bize vermiyorsun ya. Ya alacağın olsun ya.
Do you want to play hide and seek?
Seninle saklambaç oynamak istiyorum diyor Yusra, oynar mısın?
Oynamam.
<laughs> Yusra seninle saklambaç oynamak istemiyormuş.
Hadi say.
Sayıyor kızım. Bir, iki, geçemiyoruz.
Hesaplandık mı?
Üç,
Dört, altı, yedi, sekiz, dokuz.
dört. Ne olursun gelme. Şunu burada attık bak, bunu unutma burada. Bura nere? Oo, bu ne? Bak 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 bak.
Aa.
Bu ne, kuş yemi?
Geldi geldi.
Şşt, hayır gelme sen.
Geldi.
Hayırdır ya bize geliyorsun? Aa, bu lazım bize. Versene bunu bize. Aç şunu. Bunu kargaya verelim. Vermiyor. Burada ne var? Bunun içi boş. Buradan aşağı gidiyorsun.
Anahtar. Aşağı.
Kilitli. Gelme. <laughs> Paramparça ederiz seni, üstümüze gelme.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar Hello Granny videomuzun ilk bölümünü oynadık. Beğenirseniz ikinci bölümünü çekeriz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.